Efendim e, ilk Filistin için dedi sadece dua ediyoruz yapacak başka bir şey var mı? Şu anda yok. E, sadece e, devlet kendisi o da güçlükle yardım ediliyor. İşte pazarlıklar ne yapıyor falan Mısır üzerinden o kapıdan giriliyor falan. Her zaman da içeri almıyor. Devleti e, bırakmak lazım. <laughs> şeyleri. Şu anda şu anda sadece öyle. Bir zamanlar o e, şey depremde de yardım ediyoruz. Deriz. Sonra baktık şimdi yayınlanıyor. O vaat edenlerin çoğu yapmamışlar. Ama havaya gelince oho oh, oh, tamam iyi ben de bağışlayayım o zaman. Oraya çıkayım ismi zikredilsin falan. Hatta ben öyle azuz dedi. Bir türlü bağışlayayım ne olacak yani vermekten sonra. <laughs> Değil mi? <laughs> Hatırıma ne geliyor biliyor musun? Hep, hep o fıkra geliyor. E, temele demiş ya birisi. Demiş ya bir, e, işte bir iki kamyon olsa birisini verir misin? Tabii demiş veririm ya. İki gemi olsa birisini verir misin? Verdim gitti demiş ya. İki tırın olsa bir verdim gitti. İki tavun olsa birisini Hayır demiş. Niye? Tavuğum var demiş. Öbürleri yoktu. <laughs> <laughs> Öbürleri lafta. <laughs> Öbürleri lafta. Zamanımızda çok öyle. Efendim, ee, Kız, Kızılay falan yardım kampanyası yeni başlatmış herhalde. Onlar devlet kontrolünde. Onlar, tabii. onlara yardım edilebilir. Evet onlar olur. Hatta şimdi bu depremde bile mesela dediler ihlas. İşte ihlas vakı devreye geldi. Evet. E, tabii onlar da devlet de koordineli devletin bildirmiş olduğu bir, ona bir hesap açıldı. Evet. O hesaba gelen oraya aktarılıyor. Afat'a aktarıldı. Afat aktarıldı.